Bugün sizlere Mersin bölgesinden seslenmekteyiz. Av market alanında faaliyet göstermekte olan Mustafa Bey'in konuğuyuz. Şimdi kendisinden sektörle alakalı tüm bilgileri alacağız. Hep birlikte izliyoruz.
Daha önce e, farklı sektörlerdeydim e, ama bu iş hobim olduğu için, e, severek yapacağıma inandığım için kesinlikle dedim ben bu işi yaparım ve şu anda işimi çok severek ve müşterilerimi kesinlikle güler yüzlü davranarak karşılamaya çalışıyorum.
Şimdi biraz işletmemizden, yaptığımız işten, daha doğrusu sizin için iş değil ama hobimizden bahsetmeye başlayalım. E, işletmemizde, e, müessesemizde avlanmaya dair ürün yelpazeniz nedir? Ne çeşit ürünler bulunuyor burada?
Balık avlanma açısından motorlarımız, zıpkınlarımız, sahte balıklarımız, kışın yağmurluk, çizme, bunun gibi iğneden ipliğe bütün çeşitlerimiz bulundurmaktayız.
Peki balık avlamada kullandığımız makinanın çeşidinin e, önemi nedir? Biraz da işin uzmanından dinleyelim.
Bölgenin durumuna göre yağmur, hava şartları, gelen müşteriyi en doğru makineyi, en doğru avlanma stilini öğrenmek için elimizden geleni yapabiliyoruz. Teknede avlandığı zaman farklı takımlar veriyoruz. Kıyıda avlandığı zaman balığın büyüklüğü küçüklüğüne göre gelen misafirlerimiz veya gelen hobidaşlarımızı ne isterse onu en iyi şekilde yönlendirip en doğru makineyi ve malzemeleri veriyoruz.
Peki avlanmada suni yemler, organik yemlere nazaran daha mı etkilidir ya da aralarındaki fark nedir?
Canlı yemler diğer yemlere göre daha baskındır. Canlı yemlerin çoğu da bize İzmir'den ve e, yöresel e, kara duvar kurdu dediğimiz kara duvardan gelen yemler de var. E, canlı yemlerden ziyade tatlı su yemleri de vardır. Suni yemlerde de avlanma şekli çok farklıdır. Suni yemlerde farklı bölgelerde, farklı yerlerde avlanabiliyor.
Balık avlanmayla uğraşmak isteyen birinin, diyelim ki e, bunun için düşük bütçesi ol-, olan birinin, e, oltada alması gereken en değerli parça hangisi?
Aslına bakarsanız e, en değerli parça kamış da çok değerlidir. E, bunun ekipmanları, kullanacağı misine, misineler, motorlar, bunlar çok değerlidir. Hani genellikle çocuklara ilk alışma etabında, hani iyi makine, iyi kamış vermemek için ilk alışma etabında ucuz ve kırabileceğini düşünerekten biraz daha minimuma indiriyoruz rakamları. Kamış da önemlidir ama demirbaş olarak biz bunu motor olarak tanımlayabiliriz. Çünkü biraz daha büyük balık falan çektiğinde çekmesi çok rahat olması için motoru daha ön plana alabiliriz.
Peki kullandığımız şamandıraların desenleri ve gramajları balık avlamada ne kadar bir etken gösteriyor ya da değişiklik gösteriyor mu?
Kullandıkları şamandırada e, Fosforlu olması daha iyi. Gece mesela ışık koyup içine balık tuttuğunda şamandıra otomatikman balığı tuttuğunuz an e, battığı için gece görmeleri daha rahat olması için fosforlu, e, glow'lu diyoruz daha doğrusu. Gözükmesi daha kolay. E, bazı balıklar ışığa da e, daha kolay geldiği için farklı çeşitlerde şamandıra bulunduruyoruz.
Peki avlanmayı kolaylaştırmak için bölgenizde, yani Akdeniz bölgesinde kullanmış olduğunuz ürünler neler?
Burada maket balıkların önemi var. Burada bölgemizde, Akdeniz bölgesinde maket balıkları daha farklı büyük balıklar için orkinos, lambuka, levrek vesaire bunun gibi balıkları tutmak için belirli gramajlarda sahte maket balıklara yönlendiriyoruz gelen müşterileri.
Peki balık avı için izleyenlerimiz adına tekrardan işin uzmanından dinleyelim diyelim. Balık avı için sizin, e, önerecekleriniz neler ya da önerileriniz neler?
İlk önce e, ne yakalamayacak, ne yakalamaya çalışıyor, hangi balığı yakalamaya çalışıyor, hedefi ne, hedefini öğrenmek istiyoruz. Ucuz ürünü almaktansa ihtiyacı olan ürünü e, net ve doğru şekilde yönlendirmek çok önemli. Bölgede yağmurlu havada mı çıkacak, normal havada mı çıkacak, dalgalı havada mı çıkacak? E, İlk önce müşterinin ne istediğini öğrendikten sonra ona göre en mantıklı ürünü veriyoruz müşteriye.
Siz bu işe gönlünüzü verdiniz, kendi mesleğinizi bırakıp kendi hobinizi ticarete dökmeye başladınız. Peki sizler gibi, e, bu işe gönül vermek isteyenler, e, bunu hobi olarak yapmak, devam ettirmek isteyenler için ne gibi yardımlarınız oluyor?
Haftanın belli günlerinde çekiliş yapıyoruz. yedi ila on iki yaş arasındaki çocuklara elimizden geldiğince e, hediyeler veriyoruz. Bu işe yönlendirmeye çalışıyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli ve değerli bilgiler için sizlere teşekkür ediyoruz Mustafa Bey. Gerçekten zevk aldığımız bir röportaj oldu. Ee, insanlara da avcılıkla alakalı bilgiler verebildiysek ya da biraz olsun yönlendirebildiysek ne mutlu bize. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için tekrardan teşekkür ederken röportajımızı bitirmeden önce eklemek istediğiniz son birkaç cümleniz varsa bunları alalım. Ardından da röportajımızı sonlandıralım.
Bu işte ilerlemek isteyenlere, herkese canı gönülden ön ayak olmak isteriz.
Mustafa Bey'e vermiş olduğu bilgiler için tekrardan teşekkür ediyoruz.